Kimsin sen? Kimsin sen be? Evimin huzurunu bozdun. İşimin huzurunu bozdun. Arkadaşlarımın huzurunu bozdun. Kıyamet alameti gibi adamsın. Arda arda felaketlerle geldin. Bir tufan çıkarmadığın kaldı.
Ay Selin. Kız üzgün zaten, yangın var, benzinle gidiyorsun ya.
Boncuğum, ağlama kuzucuğum sen, tamam ben birden gaza geldim. Çok özür dilerim. Ay bu Demir benim ayarlarımı bozdu. Ağlama sen. Ay ya da ağla. Ay bilemedim, bilemedim ben. Uzay abi.
Aman aman beni hiç karıştırmayın kızlar. Ben tatlıdan anlarım. Aşk acısı çekenler için yan tarafta iyi bir ocakbaşı var. Oraya gidin, tamam. İyi akşamlar efendim. Kusura bakmayın. Yine bekleriz.
İyi akşamlar.
Bora.
Tamam tamam güzelim tamam ağlama ne olursun. Bak geldim işte buradayım. Biz bunu da çözeceğiz göreceksin bak biz bunu da çözeceğiz.
Sana son kez sarıldım. Bu da aşkımın vedası olsun. Bak açık açık söylüyorum. Artık bizden olmaz.
Aa, kızım saçmalama ya.
Ya.
Sabahtan beri ağlıyorsun. E, geldi işte çocuk.
Geldi de ne oldu? Ne değişti? Hiçbir şey. Aramızdaki hiçbir şey düzelmedi. Aileni bırakıp beni seçiyor musun?
Ya aşkım ne olursun benden böyle bir şey isteme ben bunu yapamam ya.
Gördünüz işte. Gördünüz. Herkes gördü. Gördünüz. Herkes gördü. İşini de ailesini de benden daha çok seviyor işte. Ben aşık olduğum adamın hayatında ilk sırada olmak istiyorum. Ama değilim. Bunu bile bile seninle olmaya dayanamam ben. O yüzden git. Aramızdaki her şey bitti.
Merve ya bir otur ne olursun.
Aa, Merve çocuklaşma. Çık oradan.
Kapıyı mı kilitledi o? Merve!
Kızlar.
Uzay abi ya.
Merve kapıyı açar mısın lütfen? Merve bak beni biliyorsun sen oradan çıkmadan ben bir yere gitmeyeceğim tamam mı? Ya ne kadar kalabileceksin orada?
Bora tamam ona biraz izin ver. Kalbi kırılan kadınların üzerine bu kadar gidilmez. Hadi.
Ama abi görüyorsun yaptığını ya. İş mi şimdi bu?
Bırak biraz iyileşsin. Sen kalanını tamir edersin hadi. Hadi.
Abi bir yerini tamir ediyorsun öbür tarafı bozuluyor ya.
Ya işte öyle.
Evet.
Ay yok. Bizim derhal bir şey yapmamız lazım.
Ay ne yapacağız peki?
Ya ben bu adamı anlamıyorum ki. Daha önce hiç görmediğim bir tür. Vahşi, merhametsiz. Hani kedileri bilirsin ama bu çitayı da evcilleştirebileceğin anlamına gelmez ya. Öyle bir şey.
Hmm. Çita diyorsun.
Nasılsın oğlum? Ağrıyor mu bacak? Dur bakalım. Dur dur dur. Aferin sana. Aferin sana. Gel bakalım. Gel.
Hakkında şikayet var. Bütün gece bağırıyor musun? Sana da söylüyorum, camları tırmıklamak yok. Duydun mu? Hey. Selin, ne yapıyorsun burada?
Hah İbo.
Yani yine çiçeğiyle ilgiliyse?
Ee, biz vahşi bir türle ilgili bilgi almaya geldik. Bu arada ben Ayda.
Evet hatırladım. Aniden arkamda beliren kız. Peki ne öğrenmek istiyorsunuz?
Çitalar.
<sighs> Selin bak, daha dükkanı kapatacağım. Hadi güzelim.
Ee, siz ona bakmayın. Birazcık yanlış anlattı. Biz çitalar nasıl avlanır onu öğrenmek istiyoruz.
Çitalar çok hızlıdır. Ormanda ondan kaçabilen hiçbir canlı yok. Hedefini gözüne diker ve tüm hızıyla atılır. Keskin dönüşler, ani manevralar yapabilir. Onu yakalamanın tek yolu zafer anını beklemek. Avını yakaladığında durur, durduğunda ise başka bir şey yapamayacak kadar yorgun olur.
Bak sen şu işe.
Zafer anı.
O anda daha küçük yırtıcılardan oluşan bir sürü etrafını sararsa
Sararsa?
çitanın katıldığı son av olur. Yalnız
Yalnız
tek başlarına asla bir şansları olmaz. Sadece sürü halinde saldırırlarsa bir çitayı avlayabilirler.
Operation Çita.
Başlasın o zaman.
Operation Çita nedir ya?
Operation Cheetah?
Gelecekler mi sence?
Acil durum, çita kafesten çıktı, herkes ofise gelsin. Yani bence kimse merakına karşı koyamaz.
Selin Hanım ne yapıyorsunuz? Niye topladınız bizi gece gece? Gündüzler çuvala mı girdi?
Şimdi anlatıyorum. Herkes beni can kulağıyla dinlesin. Dostlarım, bu yanar döner hayatın cilveleriyle başı dönen canlar. Biz bu hayatın sillesini beraber yedik. Ama zoru görünce kaçtık mı? Kaçmadık. Şirketimizi terk ettik mi? Terk etmedik. Niye? Çünkü bu şirket bizim şirketimiz. Şimdi kader yolumuza yine taş koydu. Demir Erendil geldi. Hepimizin canı yandı. Yanmadı mı? Demir Erendil olmasaydı Merve ile Bora mutsuz olur muydu? Peki Burak hak ettiği koltuktan yoksun kalır mıydı? Bu arada Burak gelecek miymiş, aradınız mı?
Ha, bilmiyorum.
Hı. Tamam, onunla bilahare konuşuruz. Tabii. Çocuğun morali bozuk, mesajlarına bakmamış olabilir. Ay, onu o kadar iyi anlıyorum ki. Koltuğundan oldu, ben de evimden.
E, ne oldu ki evinize?
Ee, e, şirketteki gerginlik eve de yansıdı diye dedim ben. Yani bakın bakın bu saat oldu, ben daha eve gidemedim.
Peki bu Operation Cheetah nedir abi?
Hah, tam oraya geliyorum. Demir Erendil bir yırtıcı. O bir çita. Hepimizi tek tek yakalayıp parçalamak istiyor. Ama el birliğiyle onu bu şirketten göndereceğiz. Evet güçlü. Evet hızlı. Ama biz birlik olursak onun üstesinden geliriz. Çita'yı beraber avlayacağız. Demir Erendil'i Operation Çita ile yıldırıp bu şirketten göndereceğiz. Sonuna kadar savaşacağız. Denizlerde ve okyanuslarda savaşacağız. Göklerde savaşacağız. Kıyılarda, tarlalarda, sokaklarda savaşacağız. Asla teslim olmayacağız.
Ben bu konuşmayı bir yerden hatırlıyorum sanki.
Ee, Winston Churchill'in İkinci Dünya Savaşı sırasında yaptığı konuşma abi.
Ay durum o kadar vahim diyor yani.
Ee, arkadaşlar canlanın biraz ya. Her şey düzelecek. İçinizi bir ferah tutun.
Vallahi bilemiyorum abi. Kurudum kaldım ben ya.
Vallahi benim hiç keyfim yok. Kimse kusura bakmasın. Efsane mutsuzum yani.
Ah! Yapmayın ama. Bu bir umut. Bu bir plan. Bizim artık bir hedefimiz var. Gülmeliyiz, dans etmeliyiz. Kahkahalar atmalıyız. Silkinin şu ölü toprağın üstünüzden. Bunu kutlamalıyız, hadi.
Kutlayalım abi. Bitişimizi, tükenişimizi kutlayalım.
Mutsuzluğu, umutsuzluğu kutlayalım.
Davalar, soruşturmalar.
Ay, vallahi benim bile enerjimi çektiniz ha.
Başlatmayın tükenmenize. Kutlayacağız dedim.
İşte bu be, işte bu!
Sen bizim mahalleye geldin geleli, canım bizden akıl kaldı nereye fikir bittik. O endam eda nedir öyle hey yavrum, kaç yıllık arkadaşlar birbirimizi sattık. Çıtır çıtır, kıtır kıtır, çıtır çıtır. Hey seni yerler yerler, seni ham yapar bu zilliler.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Ne oluyor burada?
Burak, bizi bırakmayacağını biliyordum.
Yaylanmadan yürü,
Geri geleceğini biliyordum.
günah bizden gider.
Ayda, ya burası ofis arkadaşlar, bir kendinize gelin. Ferru, buranın hali ne?
Tükenmişlerin gecesi. Yaşayan ölülerin dönüşü. Yani bizim gecemiz Burak.
Hoş geldin Burak. Oo, gönüllerin prensi. Hoş geldin.
Ya eğlenecek enerjinizin olması ne güzel. Selin, ne oluyor burada?
Bizim mahalleye geldin geleli,
Çita patronu avlama operasyonu kutlayacaktık biz ama... Ya senin gitmeyecek olma haberin daha büyük bir haber. Sonunda biz bugün ilk kez iyi bir haber aldık.
Yalnız ben kalacağımı söylemedim. Geçici süreliğine. O da yeni patron rica ettiği için.
Sen onu dert etme ya. Biz olana kadar onu çoktan göndermiş oluruz.
Yerler seni ham yapar bu zilliler. Yaylanmadan yürü, yoksa günah bizden gider. Seni yerler, yerler, seni ham yapar bu zilliler. Yaylanmadan yürü, yoksa günah bizden gider.
Ben deneyeyim mi? Ne böyle?
Lay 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 lay
Ben gidiyorum. Gidiyorum ben.
Selin nereye?
Eve gideceğim ben. O çita benim gözümü korkutamaz. Tamam mı? Ben o çitayı çitlerim. Onu böyle kuyruğunu alır. Böyle, böyle.
E, tamam yaparsın da seni bir sağ salim eve götürelim, tamam mı?
Burak Bey bir bakar mısınız?
Ee, sen beni burada bekle, ben hemen geliyorum. Tamam?
Okey.
Burada bekle.
Aa.
E ne oluyor burada?
Aa.
Ferruh Beyciğim, iyi misiniz Ferruh Bey?
İyiyim Azmiye Hanım.
Üzerime iyilik sağlık. Merve, Merve iyi misin kuzum?
Azmiye, saat kaç?
Azmiye geldiğine göre sekiz buçuk.
Bravo size, bravo. Hadi eğlendiniz, onu anladım. Beni çağırmadınız, onu biraz anlamadım. Ama burayı bu hale getirmeyi nasıl başardınız ya?
Azmiye biraz sessiz, başım çatladı abi.
Beter ol inşallah.
Ya Azmiye kafam kazan gibi zaten, bir sus.
Oo. Millet hadi kalkın. Bir an önce buraları toplamamız lazım. Selin nerede? Hadi be.
Selin neredesin sen? Deli olduk meraktan. Tutamadım Burak'ı, sana geliyor. Yolda.
Ay hadi ya. Alo Burak. Yok ben evde değilim. İyiyim iyiyim merak etme. Yo yoldan almana gerek yok. Ben taksideyim zaten. İşe doğru geliyorum. Tamam. Ya seni de telaşlandırdım kusura bakma. <laughs> Görüşürüz.
Burak Bey herkesle bu kadar ilgili midir?
Ne demek o?
Senin için bu kadar endişelendiğine göre dün gece eve geç döndüğünü de biliyordu. Onunla mıydın?
Merve ile Bora yetmedi mi? Sen işte aşk yasağına yeni kurbanlar mı arıyorsun?
Varsa kural belli Selin. Ya o ya sen. Ki bu durumda onun kalmasını tercih ederim tabii.
Anladım. Senin derdin kadınlarla.
İn.
Ne?
İn dedim sana. Nasıl gidiyorsan git.
Bir kadın öyle yolun ortasına bırakılmaz tamam mı? Sen ne medeniyetsiz adamsın be.
İn dedim sana.
Aa! Yemedik be.
Selin Hanım, hoş geldiniz. Buyurun. Siz Artemim'i temsil ediyorsunuz. Ama şirkete bir gün önceki kıyafetlerinizle ve bu halde mi geliyorsunuz?
Ne var? Sabahlamış olamazlar mı şirkette? Önce bir bunu sorsanız keşke.
Benim bile haberimin olmadığı ama bu kadar acil olan iş hangisiydi?
Tamam, e, biz dün gece dışarı çıktık. Kızlarla biraz eğlendik. Bu da mı yasak?
Ertesi gün işe düzgün gelemeyecekseniz hafta arası çıkmayın Selin Hanım.
Haklısınız. Özür dileriz.
Bir daha tekrarlanmaz zaten, merak etmeyin. Bora'yla ayrılığımızı kutluyorduk biz gece. Yani sonuçta kaç kere ayrılacağız değil mi? <laughs> Siz yol yorgunusunuz diye çağırmadık. Halbuki onur konuğu olmanız lazımdı.
Ben size ayrılın demedim Merve Hanım. Bu şirkette ilişki yasak dedim. Ayrılmak kendi kararınız.
Bu kararı siz zorladınız ama.
Basit bir sorunu çözümsüz hale getirdiğinize göre ayrıldığınız iyi olmuş. Kendinizi işinize vermenizi öneririm. Daha hızlı iyileşirsiniz. Bora Bey, buyurun.
Demir Bey kusura bakmayın bölüyorum. Ee, biz Selin Hanım'la şeye gidecektik Yıldırım Bey'in oteline şey için. Bu e, yeni proje için. Bölüyorum.
Konuşmanız bittiyse çıkabilir miyim Demir Bey?
Çıkabilirsiniz.
Duvar kağıdını iptal edip açık renk bir yüzey oluşturalım. Canlı çiçekler ve tasarım aydınlatmalar kullanarak ferahlık hissi oluşturabiliriz. Tavan için özel çizimler düşünelim. Her oda için farklı konsept. Orman, deniz, gökyüzü. Peter Pan, sen mi geldin? Sanki Peter Pan'la uçup yeni bir maceraya çıkmışsın gibi. Aa! Ne Peter Pan'ı Selin ya? Of! Eğlence parkında mıyız? Hadi Selin düşün. Şık detaylar düşün. Sofistike şeyler. Atmosfer yarat. Ah, bu adam benim bütün ayarlarımı bozdu. Ay bari hayallerimi rahat bırak.
Alo.
Selin Hanım, e, Demir Bey lobide sizi bekliyorlar.
Yok canım, o Bora Bey'dir. Demir Bey olsa duramazsınız.
Demir Bey efendim, sizi bekliyorlar.
Tamam, teşekkür ederim. Önce ev, sonra ofis, şimdi otel. Bu adamı iple kendime bağlasam bu kadar peşimden gelemez herhalde. İyi günler.
Görüşmek üzere.
Yuh sana be!
Ne oluyor Selin Hanım?
Çapkınlık yapacak başka yer bulamadın mı? Bu otel bizim müşterimiz.
O kadın
Ay kimse kim? Bana ne? Gidin başka yerde yapın ne yapacaksanız.
müşteri ilişkileri direktörü.
Ne?
O kadın müşteri ilişkileri direktörü.
Bir de müşteri ilişkileri direktörü. Sana gerçekten inanamıyorum.
Saçmalama. Yıldırım Bey tanışmak istedi. Ben de projenin detaylarını bildiğin için çağırdım seni.
Ama sana anahtar verdi.
Odaları gezmek istersek diye.
Ha.
Ya.
Yıldırım Bey sizleri bekliyorlar. Buyurun.
Teşekkürler. Bu sefer ne oldu Selin Hanım?
Bora nerede?
Eğer sizin için de bir mahsuru yoksa ofise gönderdim. Otelin planlarını ve ölçülerini ona mail atacaklar. Geç kalıyoruz. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.